Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu oyuncakları koydum ve bunlarla rahatlamaya çalışacağız. My Little Pony'lerden Pinkie Pie, Cici Bici'lerden arabası, LOL bebeklerden pet kedisi ve tabii ki de Sumsumlardan, yani küçük şeylerden böyle ve bir kedisi. Şimdi arkadaşlar My Little Pony'mizle başlayalım. Bunun, bunun ismini herhalde biliyorsunuz. Bunun ismi Pinkie Pie. Neden bunu getirdim? Çünkü bunun bir pijaması var bende. Böyle unicorn. Onu size göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Çıkartayım. Hı, oldu. Şimdi arkadaşlar bekleyin, alayım size. Heh. Böyle bir rengarenk unicorn şey pijamam var. Şapkası da var bunun. Böyle unicorn şeyi. Gözleri, burnu, yanakları, boynuzu var. İki tane kulağı var. Böyle güzel bir şapka var. Şimdi bir dakika katlayayım. Annem kızmasın. Tamam. Bekleyin, katlıyorum. Hı. Oldu. Şimdi bunu çekmeceye koyalım. Heh. Evet arkadaşlar. Unicorn pijamamı gördünüz işte. Böyle mont gibi burada böyle zırt diye çekme yeri var. Öyle giyebiliyorsunuz. Unicorn pijamamı gördüğünüz için Pinkie Pie şu anda gidebilir. Yani kaçar. Ben kaçar arkadaşlar. Güle güle. Tık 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 tık. Evet, şimdi lollerimizden Lolpet kedimizle devam edelim. Lolpet, bir dakika. Lolpet kedi tişörtüm ya da e, şey pijamam yok ama yine de lollerin bir e, yaz kıyafeti var. Kısa kollu böyle, onu yazda giyiyorum. Gelin size göstereyim. Bekleyin şöyle. Ben çıkartayım. Burada.
Ha. Bir dakika, pinkcik. Hı. Oldu. Evet arkadaşlar, bakın. Burada üç tane lol var. Burada lol yazısı var. Böyle böyle tırtıkları var. Kısa kollu. Böyle bir tişört. Bunu söylediğim gibi yazda giyiyorum. Kapatayım, katlayayım, koyayım. Evet arkadaşlar. LOL'ümüzü de gördüğümüze göre bu LOL petsimiz de çıkabilir. Miyav miyav. Ben de çıkıyorum arkadaşlar. Pinky beni bekle. Evet arkadaşlar. Sadece şu min, minişlerin, Shopkins'lerin yani arabası ve dev sumsumumuz kaldı. Onun tişörtü ya da pijamaları yok bende. Sadece böyle oyuncakları var. Ama dev sumsumuzun küçük sumsumları da var. Hadi onları da görelim. Bekleyin arkadaşlar. Ben on, onları alıp geliyorum. Hop. Aldım. Evet arkadaşlar. Ee, işte bu dev çantanın içinde. Bakın dev çantanın içinde. Şimdi bir saniye bunu açıyorum. Bakın böyle dev bir çanta. Dev diyorsunuz çünkü bir de şişko ama neden? İçinde benim sumsumlarım var. Bir sürü sumsum. Hop hop hop. Bakın kuş, balık, ıı, başka ne var? Kedi, yarasa, papağan, unicorn, ee, böyle bir balık. Bak ördek, yine aynı aynı balıklardan bakın. Böyle kardeşler. Bu da bir böyle balık. Geyik.
Ee, zürafacık. Bunun ikincisi zürafa. İkisi de bu balıklar gibi kardeş. Ve bir de aslanımız var bu şekilde. Güzel bir aslancık. Şimdi sayalım ve çantaya geri koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ay, bir dakika arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane minişim varmış arkadaşlar. Ne kadar da çokmuş. on üç tane minişim var. Sizin kaç tane minişiniz var? Yorumlarda yazın arkadaşlar. <clears throat> Eğer minişiniz yoksa yazmanıza gerek yok. Like atmayı ve de abone olmayı unutmayın. Şu an şunları kapatamadım. Neden? Çünkü o kadar çoklar ki. Ay ay ay. Bunlar sığmıyorlar çok olduğundan. on üç tane miniş bir çantaya mı sığılırmış arkadaşlar ya? Ay neyse. Ay kapatamadım. Neyse böyle açık kalsın arkadaşlar. Şu kadarcık açık kaldı. Neyse çant dev çantamızı öyle koydum arkadaşlar. İşte on bir tane minişimizi gördük. Yani on üç tane minişimiz. Eğer bunu da sayarsak on bir tane minişim olmuş olur. on, bir dakika on bir mi? Ay hayır arkadaşlar karıştırdım. on dört minişimiz olmuş olur. Karıştırdım. Pardon arkadaşlar. on dört bunun, bu dev minişimizi sayarsak on dört tane minişimiz olur. O zaman bu minişçik de kaçsın. Tek ne kaldı arkadaşlar? Cicibicilerin arabası. Bakın içinde bir kalp, bu arabayı sürüyor. Özür dilerim arkadaşlar. İşte böyle bir kıyafeti yok ama yine de böyle bir oyuncağım var. Ay pardon arkadaşlar, kamera düştü. Böyle bir oyuncağım var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar.